Junko Furuta, Japonya'nın Misato şehrinde yaşayan 16 yaşında bir lise öğrencisiydi. Bir gün okul arkadaşlarından biri olan Hiroshi Miyano, Junko'ya aşık olduğunu ve onunla sevgili olmak istediğini söyledi. Ancak reddedildi. Hiroshi okulun kabadayılarından biriydi. Junko'nun ona hayır demiş olması Hiroshi'ye göre intikam için yeterli bir sebepti. Junko part-time işinden çıktığı sırada Hiroshi Miyano ve üç arkadaşı tarafından kaçırıldı. Kaçıranlardan birinin sevgilisiymiş gibi gösterilip evinde zorla tutuldu. 400'den fazla tecavüze maruz kaldı. Ebeveynlerini arayıp arkadaşında kalacağını söylemesi şeklinde zorlandı. Aç bırakıldı ve yetersiz beslenmeye maruz kaldı. Hamam böceği yedirildi ve idrar içirildi. Birçok defa ağır bir şekilde dövüldü. Yüzü betona yatırıldıktan sonra kafasında zıplandı. Burnu o kadar fazla kanla doldu ki sadece ağzından nefes alabilecek hale geldi. Yüksekten karnına dumbbell'lar bırakıldı ve su içmeye çalıştığında kustu. Çünkü midesi kabul etmiyordu. Kaçmaya çalıştı. Ceza olarak kollarına sigara bastılar. Elleri ve ayaklarına çakmak yakıtı döküp yaktılar. Arkasına cam şişesi sokuldu. Bu durum ağır yaralanmaya sebep oldu. Arkasına havai fişek yerleştirip yaktılar. Göğüs bölgesine dikiş iğnesi sapladılar. Önüne kızgın ampul sokuldu. Makas sokulmasından dolayı ağır vajinal kanama yaşadı. Artık düzgün tuvalete çıkamamaya başladı. Kulak zarları ağır yaralanmıştı. Beyni ciddi derecede küçülmüştü. İşkencecilerine onu öldürmeleri için yalvardı. Vücudunda ciddi sakatlıklar vardı. Ağzı ve gözlerine mum koydular. Sonrasında tüm vücuduna çakmak yakıtı dökerek yaktılar. Son işkence 2 saat sürdü ve Furuta vücut sıvılarının ateş yüzünden buharlaşması sonucu şoktan öldü. Cesedi bir varile attılar ve üzerine 50 galon çimento döktüler. Sonrasında bu varil polisler tarafından bulundu ve suçlular yakalandı. Bu eylemi gerçekleştirenler 18 yaşını aşmamışlardı. Japonya'daki reşit olmayan bireylere verilen cezalara göre 20 yıl hapse çarptırıldılar. Sonrasında da bu cinayet beton kaplama liseli cinayeti olarak anıldı.